Arkadaşlar bugün hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle Minecraft oynayacağız. Evet arkadaşlar. Neyse bir şey olmaz. Evet, şimdi buradan çıkacağım da. Gizli bir yer yapacağım. Bakın yeni ev yaptım. Böyle. Yerlere de obsidyen koydum. Neyse. Evet arkadaşlar.
Ne oldu?
Evet arkadaşlar, dışarıya çıktım. Şimdi böyle burası köy ama biraz uzaklaşacağız. Neyse arkadaşlar, bakın inek. Şimdi yeri kazacağım. Gizli bir yer yapacağım. Merdiven de koyacağım yere çünkü öyle gidemem. Evet arkadaşlar, şimdi merdiven koyuyorum. Böyle. İneyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi aşağıya iniyoruz. Evet, burayı da kıracağım şimdi. Böyle kıralım. Şimdi daha çok yol yapmak için aşağıyı kazıyorum. Burayı gizli evim yapacağım. Böyle yerlere yapalım. Arkadaşlar yağmur yağmaya başladı. Üstümü kapatıyorum.
تعبانة تجري مرات بتشرب صودا؟
Ya sus, anneanne sus, anneanne sus. Evet arkadaşlar. Devam ediyorum. Arkadaşlar üstümü kapatmaya çalışıyorum ama kapanmıyor. Heh, arkadaşlar evet, burayı da kapatmak istedim. Şurayı da kapat. Böyle meşaleyle aydınlatacağım ama.
Heh arkadaşlar evet. Şimdi buraya meşale. Arkadaşlar bir yerden akıyor ama. Bir dakika arkadaşlar. Bakalım. Evet arkadaşlar kapattım. Şimdi meşale aldım elime. Evet arkadaşlar.
تلفون هالمكي
شو؟
حسين ده هذا هو. لك بدي أعلمك بدي ابكي لك انت.
Evet yatağımı koyacağım. Arkadaşlar yatak koymaya çalışıyorum. Heh arkadaşlar evet. Şimdi
شو؟ ما كتير
oradan devam ederiz yolculuğa.
فاتوا لهم بدي لك سلامة.
Evet arkadaşlar. Acaba akşam oldu mu?
شو؟
Evet arkadaşlar daha gece olmamış. Ben bir şey... Ya dede sus.
أنا هون يا عمي، هون.
Evet. Evet arkadaşlar şimdi bir şeyler ekleyeceğim. Bak bilmiyorum arkadaşlar, yani ne yapacağım bilmiyorum. Neyse bakalım dekorasyonlar falan işte. Şimdi bakalım ne arayacağım. Şunu bir şey yazacağım ama yazamıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bal kabağı ışığı arayacağım, yani öyle bir şey. Ya da yemek arayacağım. Yemek yani. Ekmek. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar şimdi ekmek koydum. Arkadaşlar bunu da atmak istiyorum çünkü boşu boşuna onlar. Çünkü şimdi bana gerekli değil. Arkadaşlar belki akşam olmuş olabilir. O yüzden bakıyorum.
Arkadaşlar şimdi gece olmamış. Yağmur yağıyor diye zannediyorum ki şey var. Yani gece olmuş işte arkadaşlar. Arkadaşlar yani böyle ilk defa video çekiyorum. Yani şeyimizin adı neydi onun adı ya? Süper Kuzenler. Hepimiz tüm kuzenlerle video çekiyoruz yani. Arkadaşlar bu arada abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Lütfen. Benim için. Evet arkadaşlar. Başka ne yapalım bilmiyorum. Yani bulamadım bir şeylerini koyayım. Ha, kutu koyalım işte. Bunu kıralım. Açalım içini. Açamıyorum. Bir dakika arkadaşlar, bunu bırakmalıyım. Arkadaşlar kutu açılmıyor. Heh, tamam arkadaşlar. Obsidian'i koyuyorum. Ekmek koyuyorum. Bu kapıdan da koyuyorum. Bir de kutu deneyeyim. Bundan koyuyorum. Tamam arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi akşam oldu. Ve uyandım. Şimdi yağmur bitmemiş ama gezimize devam edeceğiz. Bitti ama yine de gezimize devam edelim. Arkadaşlar buraya yolculuk yapacağız şimdi. Burayı kırmam lazım. Evet, evet. Belki bir şeyler çıkabilir. Meşale alayım. Devam edeyim. Devam ediyorum. Arkadaşlar video bence lütfen benim için arkadaşlar like atmayı, abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın.
Sizin için o kadar emek veriyoruz ama siz abone olmuyorsunuz falan, öyle şeyler yani. Arkadaşlar bu bence ben şimdi buradan çıkayım. Bir şeyler eklerim ama ilk böyle çıkalım buradan. Dönüyorum. Geriye gittim böyle. Arkadaşlar, burası çok farklı. Ben burayı görmedim. Aa var arkadaşlar. Arkadaşlar. Evet. Nereye gittiğimi bilmiyorum ama. Neyse arkadaşlar, geriye gidiyoruz. Gidiyorum, gidiyorum. Evet arkadaşlar. Neredeyim ben ya? Arkadaşlar, kayboldum galiba. Ya da yürüyelim böyle. Buraya takalım bir tane. Hemen yürüyelim. Arkadaşlar, geldim evime. Evet arkadaşlar, gelin. İneyim böyle arkadaşlar. Şimdi burayı kapatmam lazım. Bunu koyacağım, böyle kapatacağım. Bir de belli olması için, ay arkadaşlar, yanlış yerleri koyuyorum ama sonra düzeltirim. Kapatalım orayı da. Kapanmıyor. Neyse arkadaşlar, bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.